Start hakemi emrinde. Start verildi ve altıncı koşu olan Avrasya koşusu başladı. İçeride dokuz numaralı Vincitore, orta kulvarda yedi numaralı Megaloman liderlik mücadelesine başladılar. iki boy geride sekiz numaralı Real Runner üçüncülüğe giriyor. bir buçuk boy geride beş numaralı Burgas, iki boy geride iç kulvarda üç numaralı Yamanlar Bey'i, iki buçuk boy geride dört numaralı Zafer Ateşi, üç boy kadar geride altı numaralı Kegner, içinde iki numaralı mister Görkem, bir buçuk boy geride bir numaralı Long Runner sırasıyla bin altı yüz metre start yerine dokuz numaralı Vincitore önde geçiyor. iki boy gerisinde yedi numaralı Megaloman ikincilikte, dört boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Real Runner, dört boy geride beş numaralı Burgas, iki boy geride üç numaralı Yamanlar Bey'i, bir buçuk boy geride altı numaralı Kegner, daha sonra dört numaralı Zafer Ateşi bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Long Runner yarım boy geride iç kulvarda iki numaralı mister Görkem sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru geliniyor. Fark iki buçuk boy kadar dokuz numaralı Vincitore önde, içeride yedi numaralı Megaloman ikincilikte iki boy geride sekiz numaralı Real Runner bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Kegner, daha sonra içeride beş numaralı Bugra, Burgas onun iki boy gerisinde üç numaralı Yamanlar Bey'i, hemen dışında bir numaralı Long Runner iki boy geride dört numaralı Zafer Ateşi, dışında iki numaralı mister Görkem sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. dokuz numaralı Vincitore önde, yedi numaralı Megaloman farkı biraz azalttı, iki boy geride sekiz numaralı Real Runner yarım boy geride altı numaralı Kegner, daha sonra beş numaralı Burgas dışında bir numaralı Long Runner bir buçuk boy geride iki numaralı mister Görkem, içinde üç numaralı Yamanlar Bey iki boy geride de dört numaralı Zafer Ateşi sırasıyla viraj dönülmek üzere. dokuz numaralı Vincitore farkı üç boya kadar çıkartıyor. sekiz numaralı Real Runner ikincilikte bir boy kadar geride. Orta kulvarda beş numaralı Burgas daha geride, dışarıda altı numaralı Kegner'ın içeriden üç numaralı Yamanlar Bey'in aralarından da bir numaralı Long Runner'ın atakları var. dokuz numaralı Vincitore'nin de fark azaldı. Şimdi dışında sekiz numaralı Real Runner geliyor daha geriden. beş numaralı Burgas onun dışında Long Runner'ın en iç kulvardan da üç numaralı Yamanlar Bey geldiler. beş safkan birincilik mücadelesi yapıyor. İçeride Yamanlar Bey, orta kulvarda Vincitore dışarıda. Real Runner daha geride, Burgas en dıştan. Long Runner geliyor. Dışarıdan beş numaralı Burgas geliyor. Şimdi farkı bir boya kadar çıkartıyor. İçeriden Yamanlar Bey geliyor. üç numaralı Yamanlar Bey, beş numaralı Burgas. Birincilik için potoyu birlikte geçiyorlar. bir numaralı Long Runner koşuyu üçüncü olarak tamamladı. üç numaralı Yamanlar Bey'i, beş numaralı Burgas arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı.